Merhabalar, kozalak mantı tarifimle mutfağıma hoş geldiniz. Mantı çeşitleri arasındaki en pratik tariflerden bir tanesidir arkadaşlar. Hemen yapımına geçeyim. Tavamıza sıvı yağımızı alalım ve yağımız kızdıktan sonra üzerine ince kıyılmış soğan ve sarımsağımızı ekleyip kavuralım. Bir adet iri soğan ve bir diş sarımsak bizim için yeterli olacaktır. Bir adet dolmalık kırmızı biber ve bir adet dolmalık yeşil biberi ince ince doğrayalım. Kavrulmuş olan soğanlarımızın üzerine ekleyip karıştıralım. Biberlerimiz kavrulurken bir adet iri domatesi küçük küçük doğrayalım. Biberlerimiz kavrulduktan sonra üzerine iki yüz gram kıymamızı bırakalım. Kıymamız suyunu salıp çekmeye yakın küçük doğramış olduğumuz domatesleri üzerine ekleyelim. Domateslerimiz piştikten sonra tuz, karabiber ve pul biberimizi ekleyip kapatalım. Dilerseniz birer tatlı kaşığı biber salçası ve domates salçası da ekleyebilirsiniz. Benim yufkalarım küçük olduğu için beş adet yufka gitti ama eğer yufkalarınız büyük ise üç tanesi yeterli olacaktır. Her bir yufkayı sekiz eşit parçaya ayıralım ve yufkaların geniş kısmına pipet koyup rulo şeklinde saralım. Uç kısımlarına hafif su serpip kapatalım. Çalışan hanımların, küçük çocuğu olan annelerin ve ben yufka açamıyorum diyen hanımların rahatlıkla yapabileceği bir mantı. Siz işinizi yaparken verin çocuklarınıza, çocuklarınız dahi bunu kolaylıkla yapabilir. Misafir sofrasına yakışacak çok lezzetli bir yemek. Aynı zamanda gün sofralarınızda ara sıcak olarak da servis edebilirsiniz. Tenceremize sıvı yağ koyalım ve yağımız kızdıktan sonra hazırlamış olduğumuz kozalak mantıları içerisine bırakalım.
Kızarmış olan yufkalarımızı havlu kağıt sermiş olduğumuz tabağımızın üzerine alalım. Daha az kızarmasını isterseniz daha erken çıkartırsınız arkadaşlar. Evet, servis tabağımıza dizelim. Servis tabağımıza yerleştirdikten sonra üzerine kıymamızı bırakalım. Ben kıymayı kalp şeklinde yerleştirdim ve üzerine hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdu da o şekil gezdirmeye çalıştım. Sarımsaklı yoğurt için iki kase yoğurdun üzerine bir diş sarımsağı rendeleyip karıştıralım. Bir miktar da tuz atalım tabi. Ve daha sonra kıymamızın üzerine gördüğünüz gibi gezdirdikten sonra dekor için ince kıyılmış maydanoz kullanalım. Üzerine pul biber de gezdirdikten sonra servisi sıcak yapmanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle sıcak tüketin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.